IŞİD operasyonu yapıldı Türkiye'de. Evet. Aslında biz sizinle bunu çok konuşmuştuk bu programlarda. IŞİD tehlikesine çok dikkat çekmiştiniz siz bu arada. Ama sanki hani öyle bir konuşuldu ki YPG'ye ihtiyacımız var, SDG'ye ihtiyacımız var densin diye mi bu IŞİD operasyonları bu kadar yapılıyor, dünyada bu kadar IŞİD konuşulmaya başlanıyor diye bunu düşünür müsünüz?
Hayır. Bakın Türkiye için IŞİD bir tehdittir ve önce IŞİD'in ne olduğunu ortaya koyalım. IŞİD Selefi cihatçı bir örgüttür.
Evet.
Selefi cihatçılık hangi temel üzerine oturur? Selefi cihatçılık demokrasiyle yönetilen bütün ülkelerde, Müslüman ülkelerde yöneticileri ve demokrasi ilanları tekfir eder. Yani kafir ilan eder ve onlarla savaşır. Der ki egemenlik milletin değildir, egemenlik Allah'ındır. Allah adına da biz uygularız. Bizim yorumumuz uygular. Ve Selefi cihatçılık vatansızdır, kozmopolittir. Seccademi nereye serersem vatanım orasıdır görüşünü işler. Bu da vatansızlık demektir. Aynı zamanda Selefi cihatçılık İslam uygarlığına da düşmandır. Selefi cihatçıların kısa bir dönem bile kontrolü aldıkları coğrafyadan çekildikleri zaman İslam uygarlığının orada bıraktığı her şeyi yok ederek çekildiklerini görürüz. Çekirge sürüsünden beterdirler Selefi cihatçılar. Şimdi bunu örgüt Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İngiltere tarafından kurulmuştu. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu bu ülkelerin sosyal bilimcileri, araştırmacıları, güvenlik bilimcileri, istihbarat örgütleri konusundaki uzman gazetecileri yazdıkları kitaplarla, makalelerle, açıklamalarla ortaya koyuyorlar. Önce bu Irak İç Savaşı'nda kullanıldı. Sonra Suriye İç Savaşı'na aktarıldı. Nüsra şeklinde geldi. El Nüsra ve IŞİD yapısına dönüştü. Şimdi IŞİD o süreçte Türkiye'yi cephe gerisi olarak kullandı. Ve AK Parti iktidarı da buna izin verdi. Bakın Hatay Reyhanlı'da IŞİD bir apartmana tabela astı. Tabela ya bildiğiniz yani parti gibi veya kuru yemiş dükkanı gibi tabela astı. Bu kadar izin verildi. Buradan malzeme topladı. Burada malzeme toplarken, insan kaynağı toplarken bunlar hep seyredildi. Ama bu arada ne oldu? Türkiye'yi öğrendi IŞİD. Türkiye'yi öğrendi. Türkiye'de devletin reflekslerini öğrendi, bağlantıları öğrendi ve sonra birden IŞİD Türkiye eyaleti 2019'da projesini açıkladı. Yani artık bu şu anlama geldi. Ben karargahımı Türkiye'ye taşıyorum. Neden? Türkiye'de zamanı geldiğinde sahiplerimden sonra saldır dediğinde saldırmak için. Ve 2019'dan beri Türkiye'de. Bunun bir boyutunu Türkiye'deki Suriyeliler oluşturuyor. Orada çarpışmış. Suriye'de çarpışmış. Bakın bu arada ilginç bir şey de var. Bir bölümü Türk kökenlileri. Mesela ben Hatay'dan isim isim biliyorum. IŞİD mensubu Türk vatandaşı Türkiye'den Suriye'ye gitmiş. Suriye'den Batı ülkelerine gitmiş. Oradan vatandaşlık almış. Şimdi Batı'da, Avrupa'da yaşıyor.
Türkiye ile yeniden bağlar Efendim?
Yalova'dakiler de Türk. Yalova'dakiler de Türk vatandaşıydı mesela.
Bağlar oluşturuyor tabii. Türkiye içerisinde de ciddi bir taraftar bulmaya başladılar. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, pardon İçişleri Bakanlığı'nın Süleyman Soylu döneminde hazırlattığı bir selefilik raporu vardır. Dehşettir yani bak. Dehşet, dehşet rapordur. İnsanı korkuya düşürüyor. Diyanet içerisinde de camilerde de Diyanet camilerinde de örgütlenmeye başladıklarını görüyoruz. Özetle cihatçı selefilik Türkiye'de İslam için bir tehdittir. Bizim anlayışımız Sünni, Hanefi, ehli sünnete dayanan Alevi, Bektaşi zemin üzerine oturur. Ve bunun karşısında bunları düşman olarak gören bir emperyalist araç bu ülkeyi gerektiği zaman karıştırmak üzere ve herkesi düşman olarak görerek, bekletiliyor. Şimdi size bir ses kaydı dinleteceğim ve dinleyicilerimize. Selefiliğin zihniyetini aktarması açısından çok önemli ve çok anlatıcı olduğunu düşünüyorum.
Mikrofonunuza doğru tutun lütfen.
Bakın.
Yaşadığımız toplum müşrik bir toplumdur. Bu toplumu tekfir edeceksiniz. Bu toplumun yöneticileri tağuttur, bunları tekfir edeceksiniz.
Bakın.
Bu toplumun, bu tağutların koruyucuları, askeri, polisi, güvenlik güçleri, valisi, kaymakamı bunlar kafirdir. Asli kafirdir bunlar, bunları tekfir edeceksiniz. Yahudi, Hristiyan, Mecusi demiyorum zaten. Onları zaten tekfir ediyoruz. Şiadır, şudur budur bunları demiyorum. İçinde bir toplum içinde yaşıyoruz. Suriye toplumu sizi ilgilendirmesin. Ürdün toplumu sizi ilgilendirmesin. Kuveyt'te yaşayan bir alimin fetvası sizi ilgilendirmesin. Bir toplumun içinde yaşıyoruz. Sabahtan akşama kadar bu toplum içerisindeyiz. Bu toplum yöneticisinden avamına kadar birebir müşrik bir toplumdur. Bunları tekfir edeceksin. Bu toplumun içerisinde iki tane büyük şirk vardır. İki tane büyük şirk. Bir hakimiyet şirki, bir de kabir şirki. Bu şirki işleyenleri tekfir edeceksin. Bu iki şirki reddedip de müşriklerden beri olanları tekfir ederse sen susacaksın. Bitti, bu kadar basit.
Kim bu?
Şimdi bakın, bu önde gelen isimlerden bir tanesi. Müşrik ilan ediyor bütün Türk toplumu. Hepimiz düşman olarak görüyor.
Bununla ilgili bir suç duyurusunda bulundunuz mu siz?
Zaten bu sosyal medyada dolaşıyor. Bildiğim kadarıyla içeriye girdi çıktı. Böyle bir şey. Ama zihniyeti çok kısa zamanda çok net bir şekilde anlatıyor. Bütün bu toplum düşmanın senin diyor. Yöneticilerin şöyle düşman, halk düşman, asker düşman, polis düşman. Yani Batı emperyalizmi için çok kullanışlı bir alet. Bakın İsrail'den bahsetmiyor, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsetmiyor. Çünkü bu alçaklar İsrail'de tedavi oluyorlar. Suriye Savaşı sırasında İsrail'de hastanelerden tedavi olup tekrar Suriye'yi karıştırmak için yollandılar. Özetle bu Türkiye için bir tehdittir. Ama öte yandan söylediğinizde haklısınız. Zaman zaman PKK ve YPG'yi rahatlamak, bak ya bunlara ihtiyacımız var demek için IŞİD'in tehdit olmaktan çıktıktan sonra da Batı tarafından, özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından sahaya olduğundan büyük bir tehditmiş gibi sunulduğunu görüyoruz.
Görüyoruz. Evet. Peki tekrar Suriye'ye dönecek